Deniliyor. İşte olgun muz kullanıyorsun Ebru falan. Yani burası böyle kara diye muzum olgun değil ki, gayet bakın sert bir muz. Bunu da söylemeden edemeyeceğim.
Since we've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow.
Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Aslında canım böyle sıcak ve tatlımsı bir şeyler istedi. Dedim bir yulaf lapası yapayım, bayağıdır da yemiyorum. Çünkü böyle domates, peynir, zeytin yemek istemedim. Bugün de beraberiz. Hava, ay güneş açtı, çok güzel. Bir toplantım var. Acı Medya, oraya gideceğim bir saatlik falan. Ondan sonra boşum zaten. O yüzden dedim ki hazır müsaitken vlog çekeyim, video çekeyim. Çünkü yoğun tempoda olduğum zamanlar çekemediğim zaman bu sefer video atamıyorum. Sizi de videosuz bırakmak istemiyorum. Şimdi ben şu kahvaltımı edeyim. Ondan sonra hazırlanmaya başlayayım. Yarım saat içinde çıkmam gerekiyor ve ben bu yarım saat içinde kahvaltı edip hazırlanıp makyaj yapıp saçımı da biraz düzleştirmeyi düşünüyorum. Başarabilir miyim? Hiç zannetmiyorum.
Şöyle ekmeğim kalmıştı arkadaşlar. Çantamdan çıkardım. Bu cama şöyle. Kuşlar geliyor. Ben buraya böyle bir şeyler koyuyorum. Yemişler gene. Şimdi bunu da biraz ufalayıp koyacağım. Ve tamamdır. Temiz mutfak bırakıp gitmek dünyanın en mutlu edici şeylerden bir tanesi olabilir. Geldiğimde mutfağımın böyle tertemiz olması, hemen yemek hazırlığına girişebilmek beni mutlu eder. Şimdi artık hazırlanıyorum. Ama ondan önce bir diş fırçalama seansı yapalım. Ondan sonra üzerimizi değiştirme, makyaj, saç ve çıkış. Güneş açıyor, kapıyor. Güzel olursa bir fotoğraf çektiririm. Evet, geldik kıyafet olayına. Arkadaşlar geçen Bershka'dan biliyorsunuz ki video çektim. Bir pantolon almıştım. Diyorum ki bu pantolonu giyeyim. Hava da güneşli ve güzel. Altıma da şöyle beyaz çorap çizmelerim var. Bunları giyerim. Üstüme de beyaz bir şey giyerim. Ve montum okey, hazırım. Bu kadar basit düşünün. Güneşli de öyle çok soğukta kapalı alanda olacağım. Zaten çok da dışarıda gezineceğim. Sonra geleceğim. Neyse ben hazırlanıyorum o zaman. Bir giyinip geliyorum. Arkadaşlar saçlarımı düzleştirdim. Sadece dört dakikamı aldı. Yani çok hızlı bir şekilde yaptım. Çok uğraşmadım ama bence güzel. Zaten dün de düzleştirmiştim. Kendinden böyle bir düzlüğü vardı. Ya benim şu an elim ayağım oldu. Gerçekten bilmiyorum. Normalde kötü yorumlar da vardı ama ben beğendim. Benim işimi görüyor açıkçası. Şimdi hızlı bir makyaj. Tabii ki saçımı bir düzelteyim şöyle bir. Yani çok abartılı, uğraştırıcı bir makyaj yapmayacağım. Değil. Makyajın anasını ağlattı. <laughs> Nasıl gidiyor karantina günleriniz? Artık yasaklar başladı. Genelde evdeyiz hafta sonları özellikle. Umarım iyisinizdir. Dikkatli olun. Artık şey duyuyorum ya, markete gidip korona olan oluyormuş ya. Hani yani daha ne olsun, artık o kadar yaygınlaşmış. Benim zaten göz altlarım falan mor değil. O konuda çok şanslıyım. Sadece işte böyle bir düz bir renk uyumu sağlamak için sürdüm. Makyaj konusunda master yapmış arkadaşlar
O öyle sürülmez. O öyle yapılmaz.
diyecekler. Her konuda yorum yapmayı sevdikleri için biliyorum. Çok da takmıyorum açıkçası artık. Yani çünkü Bir tanesi benimle yani bizim makyajı öğreneceksin diye falan eleştiri falan gördüm ya. El becerim olmak zorunda değil arkadaşım yani elimden gelen budur. Ben sadece renk katsın yüzüme diye söylüyorum. Ben demiyorum ki zaten makyaj çok iyi yaparım ki yani iki yıldır bu platformda bir tane makyaj videomu bulamazsınız zaten. Hani ne alaka oldum yani. Herkes her şeyi çok iyi bilmek zorunda değil. Sonuçta yüz benim değil mi diyorum şu an.
Kan benim, damar benim, başka bir şey yok.
Akşam ne yemeği yapsam konusunda bir fikrim yok. Markete gidebiliriz. Bir tane de yorum gördüm. Market alışverişi içeri haricinde başka bir video çekecek misin? Hayatım market ve yemek <laughs> üzerine yani, kusura bakma. Günlük hayatımda market olması dünyanın en doğal bir olayı değil mi sence de? Hayatımı çekiyorum ve tabii ki dakika bir gol bir hemen bir boya kot pantolonuma. Ya ben bu konularda master yapıyorum biliyorsunuz. Hemen yeni giydiğim bir şey kirletmek, yeni aldığım bir düzleştiriciye sakız yapıştırmak gibi <laughs> şeylerde. Ve hazırım arkadaşlar. Şöyle botlarımı giydim. Çizme giyince daha düz oluyor. Spor ayakkabıyla katlanıyor. Şöyle taş rengi bir bluz. Bakın otuz altı beden ama belden vay be bir tık bolluğu var. <laughs> Ne kadar güzel motive ediyor değil mi? Son olarak da görüntümüz bu şekilde. Merak edenler için şöyle giydim. Beyazla bej renklerini birazcık kombin ettim. Kombinledim. Kombin ettim diyorum bak gene. Olmazsa olmaz şu ışık benim için çok önemli. Oh, ışık açık. Bugün makyajımı açıkçası bir tık daha yoğun yaptım. Yani bu renk zaten maske takılacak ama pembe nude yerine böyle biraz daha böyle bir koyu bir ruj süresim geldi. Nasıl? Bence hazırım. O zaman çıkıyoruz.
Yok, kurgunun olduğu yer. Hadi bay. Tamam tamam.
Two hours later.
Arkadaşlar kahve içiyoruz. Barista Murat <laughs> demek isterdim ama.
Yine ekipmanları. Lanet olsun.
Ee, aa, Türk kahvesi.
Cimbali'den buna düştük işte.
Hadi Murat bir Türk kahvesi yapsana be, baristalığını göster.
Tabii. Hemen yapıyorum. Kanka Türk kahvesinin incelikleri.
Hadi bakalım. Şimdi evet dinliyoruz.
Bunun içinde o şey yok mu?
Yok.
Bu ne?
<laughs> Kahvemiz.
Bir dakika.
Murat'tan tiyolarımızı alalım.
Bu kahve nemlenmiş ha. Bak. Yapışmış.
Sıkıntı olur mu?
Anlayacağız işte sen de şimdi.
Tamam.
Tek ölçek. Atıyoruz. Emre içiyor musun kanka?
Yok kanka, sağ ol.
Türk kahvesi. Şeker atıyor musun Emre?
Yok, ben şekersiz. Murat bu nasıl bir baristalık ya?
Atıyoruz. Önemli olan düğmeye nasıl basmak.
Kahvesinin e, yöntemlerini ve bildiğim ve bize söylemek istediğim bir şey var mı? <laughs> Duymadınız mı?
Var. Önemli olan lokum.
Mantıklı.
Lokumun kaliteli olması abi.
Kaç yıl baristalık yaptın?
Üç buçuk yıl bu lanet olası şey yaptım.
Bir de kendisi çay içiyor. <laughs>
Evet. Barista adam çay içer çünkü kahveye doymuştur zaten.
Vay, mantıklı.
O yüzden.
Emre sen?
Hı?
Kahve içeceğim deyip sen içmedin.
Her su Sağlıklı resmen.
Neyse ben Türk kahvemi içeyim.
Sağlıklı bence kahve de. Kahve Bir şey olmaz. Bozmasak? O zaman güzel bakıp. Şeyleri yok mu bunun? Sayıları? Yo, bu direkt böyle. İcra sesi verelim. Bunlar daha önce kullandığım şeyler. Kaç para bu? iki bin aldım, üç bin almış. Harbi mi? Bir oldu ama. Bu, bu cihazlar küçücük fiyatı mı yükseliyor? Bunun yenisi çıkmış bu arada. Bunlar çok güzel çekim Ya çok iyi ama değil de. Yok şey.
Fotoğraf bile çekemiyorum. Bütün şeyleri bilmiyorum.
Ay Murat'ın bir fotoğraf çekme şeyi var. Kanser oldum yemin. Ama senden daha kötüsünü de bugün gördüm.
Kim?
Bir tane arkadaşım. Evet.
Fincanla mı içeceksin Ebru?
Fincan veriyor mu valla?
Fincan var var.
Bak şurada fincan var. Şurada var. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, ekip çalışması böyle bir şey.
Asıl olay bunu buna dökmeden koymak.
<laughs> Dökmeden koymak, evet.
Evet. Sallıyorsun ki köpüğü gelsin.
Wow. Bak çok mantıklı. Helal.
Ve buyurun kendi evlerimle yap.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir baristadan hazır makineden Türk kahvesi içiyorum arkadaşlar. <laughs> Daha ne anlatayım size yani. Bir deniyorum ve gerçekten bir farkı var mı diye söylüyorum.
Önemli olan tuşa nasıl bastın. Barista lady'leri olun.
Güzel.
Buna zehirli Türk kahvesi deriz literatürde.
Arkadaşlar şimdi çıktım. Bugün biraz yoğunduk, toplantılar falan. Yani çünkü çekim var tekrardan. O yüzden birazcık bir şeyler çekmeye çalıştım. Saat şu an beş kırk falan. Eve gideceğim. Yemek memek. <laughs> Anca yedi buçuğu bulur benim. Ara öğünde de hiçbir şey yemedim. Sadece Türk kahvesi içtim. Kahvaltımda yulaf lapası yaptı yediğim için. Yulaf lapası çok tok tutuyor ya. Baya güzel doydum. Eve gelindi. Çok açım. Gelirken tabii ki balık aldım. Annem telefondaki hamsi yapacağım. Sonra böyle bir anda balıkçı da yakında dedim hamsi alayım ve hamsi gerçekten yapacağım. Şu an hatta sosladım falan, pişmeye koydum. Salatayı da yaptım. Neyse canım balık çekti. Böyle bir balık salata. Bir de gelirken de bir tatlı aldım. Onu artık yemekten sonra. Yani balıktan sonra bir tatlı gider birazcık. Yerim bir şey olmaz ama değişik bir tatlı oldu, size gösteririm. Arkadaşlar balıklarım hazır. Birazcık daha var. Ve bomba salatam. Üzerimi değiştirdim. Friday kazağımı giydim. <laughs> Ve yarın cuma. Şimdiden bunun hazırlığını yapıyorum. Çok mantıklı değil mi? Yarın çekime gideceğim erken. Yedi buçukta falan uyanacağım ve akşam beş altıya kadar sürer zaten.
Cumartesi, <laughs> pazar. Acaba yarın işe buna mı gitsem Friday yazısıyla. Herkese de bu motivasyonu vermiş olurum, öyle değil mi? Ama tabii ki olmazsa olmaz çay koymaya geldim. Ya ben yemekten sonra çaysız yapamıyorum ya. O kadar çok seviyorum ki. Bugün zaten hiç çay içmedim. Kahvaltıda üşeniyorum çünkü. Şimdi şöyle güzel bir çay demleyeceğim ve beş altı bardak falan içiyorum. Sonra da tatlımla birlikte içmeye devam ederim. Konuşanları açacağım. Ya bilmiyorum, ben çok gülüyorum. Yani yeni başladım. yedinci bölümdeyim. iki günde yedi bölüm bitirdim. Yani ne bileyim, insanlar çok komik geliyor. Zeki bir çocuk yani. Çocuğa da gülüyorum tabii ki. Onu izlerim. Bu arada bugün gördüğünüz arkadaşım Murat barista. üç dört yıl baristalık yapmış ve inanılmaz kahve bilgisi var ve ben ona bayağı bir şeyler soruyorum. Hatta ondan öğrendiğim bilgilerle Reels falan da çekmeyi düşünüyorum. Sıcak kahveler falan da çekebilirim. Bana çok güzel demleme yöntemi anlattı. Birlikte demleriz. Süre bile verdi, işte şu kadar süreyle, şu dereceyle, işte şu miktarla falan filan. Çok anlarım ya onları falan anlattı ama not aldım. Şeyde Murat bir saniye bir dakika şunu da yazmam gerekiyor. Bir dakika bir dakika ne dedim falan, her şeyi not aldım. Size de bütün onun bilgisini vereceğim. Arada şey düşünüyorum, böyle termosum var. Onu falan böyle işe ya da çekime giderken de kahvemi demleyip götürürüm. Ara öğünlerde falan tüketirim. Bugün inanın bence yulaf lapasından sonra Türk kahvesi bile bana iyi geldi. İyi ki içtim. Çünkü midemi tuttu biraz da olsa. Ay hadi çayı demleyelim ki çayı koyalım da ondan sonra konuşuruz. Bir çay demlensin.
Smile more when you come back. Smile more when I see you. Smile more when the sunshine bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less when I need to let go. Let go. Smile less when I let go. But you know I won't fall.
Size tatlımı tanıştırayım. Soğuk baklava ama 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 enfes. Bakın böyle içinde Antep fıstığı var. Üstünde çikolata ve süt. Şerbet yerine süt döküyorlar ama çok güzel ve çayım. Yani şu keyfi hak ettim. E, favorim oldu. Bir kere yedim. Bu ikinci yiyişim ama artık geçen daha yasaklanmadan önce yemiştim dışarıda. Şimdi çok beğendim ve eve aldım. Birkaç gündür almayı düşünüyordum ama gerçekten tadı çok güzel. Böyle arada kaçamaklarım olabiliyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.